Şimdi bak, dikkat edersen kan basıncı yükseldi, yüz elli altı doksan dört. Doğru mu?
Evet. Evet.
Ee, tidal volüm anormal değerler gösteriyor ayarladığımızdan.
Hı hı.
Öte yandan entidal karbondioksit grafiğimiz düzensizleşti ve bu bir L M A'lı hasta. Öte yandan e, gördüğün gibi hemodinamik tabloda bunu onaylıyor. Şimdi sen bu hastaya ne veriyorsun şu anda?
Ultiva, e, Parol, Parol yokum.
Başka? Parolü boş ver. Anestezik ve narkotik olarak ne veriyorsun?
Ultiva veriyorum.
Tamam. Kaçtan veriyorsun?
Beşten
Onu bir yükselt bakalım. Çünkü bak kan basıncı da yükseliyor.
on yapıyorum.
Evet. Ultiva'yı yükselt bakalım. Kaç yaptın?
on.
on yaptın. Peki, güzel. Şimdi iki. Anestezik gazı biz kısmıştık çünkü kalp kasının depresyonuna bağlı hipotansiyon olmuştu.
Hı hı.
Ve sıvı açığı da vardı hastanın. Bunu yerine koyana kadar bir miktar e, yüzeyel anestezide gittik.
Evet.
Şu an kaçtan gidiyor?
bir nokta ikiden.
bir nokta ikiden. E, bu arada şu an hastanın kalp hızı kırk altı mı sence?
elli dört.
Ama pulse kırk beş diyor. Hasta bradikardiye mi giriyor yoksa?
Evet.
Hayır.
Bilmiyorum o.
Şu anda pulse oksimetreye güvenemezsin. Çünkü hastanın e, sol kolunda çalıştıkları için biz hem tansiyon manşonunu hem pulse oksimetreyi aynı yere taktık.
Evet, iki yere bağladığım. Hı hı.
Dolayısıyla tansiyon ölçülürken dolaşımdaki bozulmaya bağlı pulse yanlış okuyor. Bak kalp hızı normale döndü.
Evet.
O zaman bir şey soruyorum şimdi. Gazı biraz yükseltmemiz gerekiyor mu sence?
Yani şu an normal göründüğü için
Ama anestezi biraz yüzeyelleşti ya, hani biz de kısmıştık ya, hani acaba biraz arttırsak mı?
o zaman biraz arttırabiliriz.
Sanki iki yapabiliriz.
iki.
Evet, hemodinamisine göre daha sonra oynarız. Evet, gazı arttırdık. Çok güzel. Pekala. Gel buraya gelelim şimdi. Ee, bu hastaya kas gevşetici yapmadık. Dolayısıyla spontan solunumu geldikçe ve anestezi yüzeyel hale geldikçe entidal karbondioksit dalgasında oynamalar görmemiz normal.
Hı hı.
Ve bunun yanında tidal volüm uyumsuzsa bu hasta spontan solunum eforu yapıyor demektir.
Hı.
Bence biz bu hastaya şu anda anestezi derinliğini sağladık ama yine de ventilatuar etkinliği kaliteli hale getirmek için on miligram rokuronyum ekleyebiliriz.
on miligram etmeden ekleyelim.
Evet, bence yapalım. Bak hastanın daha rahatladığını göreceksin ve ventilasyon etkinliğinin daha güzel olduğunu göreceksin o zaman. Ben anestezikleri yeterli düzeye getirdikten ve hastayı uyuttuğumdan emin olduktan sonra kas gevşetici yapıyorum. Buradaki şeyleri normal şartlar altında kas gevşetici yaptığım zaman hastanın istemli çalışan kaslarını bloke ettiğimde zaten istediğim hale getiririm. Hasta çünkü efor harcayamaz. Ama bu anestezi derinliğinin yeterli olduğunu göstermez. Dolayısıyla hem hemodinamik tabloyu düzeltmeliyim, hem anestezi derinliğini düzeltmeliyim.
Hı hı.
Bunun yanında e, ventilatör etkinliği de düzeltmek için gerekli görüyorsam kas gevşeticiyi uygulamalıyım. Okey. Şimdi remifentanil yani Ultiva infüzyonumuz on mil saatten gidiyor.
Ee, yüzde ikiden sevofluran gidiyor. Vaporizatör doluluğunu kontrol ettik mi? Bir de ona bakalım.
Ne? Doluluğunu mu?
Hı hı.
Evet.
Evet.
Şu seviyelerde.
Her zaman ameliyatta sü-, her şeyi sürekli kontrol edeceğiz. Okey. Oksijen yüzde kırktan gidiyor. Hava yüzde altmıştan gidiyor.
Evet.
Remifentanil veriyoruz. Azot protoksit tercih etmedik. Zaten çok sevmiyoruz.
Evet.
Pekala, bakalım birazdan hastamız daha rahatlayacak mı?
Ventilatör açısından.
Takip edelim bakalım ne olacak. Şimdi gördüğün gibi end-tidal karbondioksit dalgaları biraz daha düzenli. Hadi bir tansiyon ölç bakalım.
Hı hı.
Kalp hızımız gayet iyi şu anda. Yani elli üç normalde literatürde bradikardi olarak görünür. Ama eğer yeterli perfüzyon sağlayacak sistolik kan basıncına sahipsen, kan basıncın ortalama arter basıncın normalse bu şu anda tolere edebileceği düzeydedir hastanın.
Evet. Hı hı.
Ama ekstra olarak bu bradikardi ağırlaşırsa bizim buna da müdahale etmemiz lazım. Ki bu hasta kardiyak ve yandaş hastalığı olmayan bir hasta. Genç bir hasta. O nedenle problem yaşayacağımızı düşünmüyoruz. Bak. Tidal volüm görüyorsun. Biz beş yüz mil ayarlamışız aşağıda.
Evet.
Bak beş yüz mil tidal volüm ayarlamışız.
Evet. beş yüz yirmi basıyor.
Ortalama beş yüz yirmi. Ki artık zaten onunla uyumlu halde, e, ölçmeye devam edecektir devamında.
Hı hı.
Peki. Şimdi kan basıncını bir görelim.
Geliyor şimdi.
İşte biz bu şekilde ne yapıyoruz? Hem hemodinamik anlamda, hem respiratuar anlamda, hem tüm sistemler anlamında, hem de anestezinin yeterli anlamında hastaya müdahale ediyoruz. Bak kan basıncı yüz kırk iki seksen altı, bu gitgide daha da düşecek.
Hı hı.
Ama ben, eee, şunu bireysel olarak tercih ediyorum. Ortalama arter basıncı, ya ortalama arter basıncı demeyeyim, sistolik ve diastolik kan basınçlarını ve ortalama arter basıncını anormal koşullara, e, getirmeyi sevmiyorum. Yani çok fazla düşmesi, biz zaten kalp kasını deprese eden bir işlem yapıyoruz. Biz ne hipokapni severiz ne de hipotansiyon severiz. Ama hipertansiyon ve hiperkapni de sevmeyiz. Yani karbondioksitin çok yüksek olmasını ve tansiyonun çok yüksek olmasını da sevmeyiz.
Az olmasına da.
Az olmasını da sevmeyiz. Biz ne yapıyoruz? Ya, e, fizyolojik süreçlerimiz dar bir aralıkta şekilleniyor.
Hı hı.
Dolayısıyla bu fizyolojik sürecin devamı için hastanın yaşamsal bulgularını ve hastanın tüm fonksiyonlarını minimal etkileyecek bir anestezi yapmaya çalışıyoruz. Şimdi bu kalp hızı ve kan basıncına göre anestezinin idamesini şekillendireceğiz. Gerekirse bu kan basıncına göre ikincil olarak tekrar müdahalelerimize devam edeceğiz. Ellerine sağlık. Güzel oldu ama şu anda. Evet, bak son tablomuza şimdi. Kalp hızımız elli bir.
Hı hı. Evet.
Sistolik arter basıncımız yüz on yedi. Diastolik arter basıncımız yetmiş altı.
Hı hı.
Ortalama arter basıncımız, görüntü kötü sanki ya, değil mi biraz videoda? Ortalama arter basıncımız da doksan üç.
Yo, iyi.
Şimdi bak.
Traselerimiz daha normalleşti. End-tidal karbondioksit otuz sekiz. Şey diyebilirler, ya otuz sekiz yüksek bir değer değil mi? Belki insanlara öyle gelebilir. Şimdi end-tidal karbondioksit aslında ben, e, eskiden hep böyle otuz beşte otuz dörtte falan tutmaya çalışırdım. Bu tezden sonra özellikle end-tidal karbondioksitin çok tutulmaması, çok düşük tutulmaması gerektiğini deneyimlemiş oldum. Onun ayrıntılarını tezden sonra bayağı güzel bir sunumla, e, tez sunumumu yapmak istiyorum olabildiğince. Yani bu otuz beş kırk beş aralığında olması gereken bir değer ve otuz sekiz hasta için şu an gerçekten ideal bir değer. Ne hipokapnik hasta şu an ne hiperkapnik. Gerçekten ideal bir şekilde biz bak ne yapıyoruz? Dakikada on iki kere beş yüz mil, e, nefes hacmi veriyoruz bu hastaya. dört milibarda ne yapıyoruz? P I P uyguluyoruz. Onları anlatacağım sana ne olduklarını tek tek. Yani kısacası şu anda gayet hemodinamik olarak stabil. elli kalp hızı düşük gelebilir sana ama biz bu hastaya yok yani.
Düşük mü?
Aslında biz bu hastaya, e, narkotik analjezik infüzyonu yapıyoruz sonuçta. Remifentanil gibi, yani Ultiva gibi bir narkotik analjezik veriyoruz. Dolayısıyla zaten bu belli miktarda kalp hızını düşük tutacak. Öte yandan zaten, e, hani perfüzyonu bozacak bir ortalama arter basıncı ya da sistolik ya da diastolik bir kan basıncı yok. Tansiyonu gayet iyi hastanın. E, ama tabii bu değer böyle şimdi gidip de kırk sekiz kırk yediye gitgide düşmeye başlarsa önceliğim ne olur? Önceliğim biraz ultivamı kısarım. E, anestezik maruziyetimi azaltırım. Yani miyokardın depresyonunu biraz inhibe etmeye çalışırım. O arada zaten kan basıncı da düşmeye başlayacaktır daha fazla.
Yani gazı mı kısarız o zaman?
Evet, gazı da kısarız, e, ultivayı da düşürürüz.
Hı hı.
Ama baktık, aa evet ya hakikaten kalp hızı çok düşüyor. Sıkıntı var. Aslında ben, e, yüksek bir volüm de yüklemedim, sıvı volümü de, bu kalp hızı neden bu kadar düşük dersem o zaman atropinle müdahale ederim. Bak Berman, şunu hiçbir zaman unutma. Atropini hastaya yaptığın zaman atropin kalbin hızını arttırırken kalbin enerji gereksinimini, oksijen gereksinimini de arttırır. Bu özellikle belki bu hastada çok problem almaz ama kalp hastalığı olan hastalarda, kalp kasının hasarlı olduğu hastalarda kalp kasının oksijen gereksinimini arttırdığı için ciddi ritim bozukluklarına, ciddi kalp iskemisine, yani kalp kasının oksijen tüketimi fazla ama sunumu az.
Hı hı.
Çünkü çok efor harcıyor. Bir halı sahanın etrafında, e, vura vur koştuğunu düşün. Dolayısıyla oksijen gereksinimin çok ama o kadar nefes nefesesin ki sunumun az.
Hı hı.
Dolayısıyla kalbe bunu yapmış oluruz. Bak gayet iyi, elli üç oldu.
Hı hı.
Hani şu an bir problem görmüyorum ben bu hastada.
Evet. Peki kalple ilgili e, hastalığı olan hastalarda nasıl arttıracağız kalp hızını?
Oldukça müdahale edeceğiz. Şöyle, eğer e, endikasyonu varsa tabii ki atropin yaparsın.
İlaç anlamında.
Tabii ki atropin yaparsın yani. Kalp hastalığı olan bir hastaya atropin yapılmaz diye bir şey yok. Hatta biz kalp hastalığı olan hastalarda e, ciddi anlamda problemli ritim bozukluklarında işte inotrop dediğimiz kalbin kasılma gücünü artıran ilaçlar bile verebiliriz.
Hı hı.
Kalp kası o kadar hasar almıştır ki artık e, yeterli şekilde kasılamadığı için bizim dışarıdan müdahalemiz gerekiyor olabilir. Yani hani kalp hastalarına bu kardiyovasküler ajanlar verilmez gibi bir ifademiz yok. Sadece atropin yapmadan önce o enerji gereksinimini o kadar arttırmalı mıyım? Gerçekten şu an atropin yapmalı mıyım?
Hı hı. Gerek.
Yani atropin dışında ben bu hastanın kalp hızını arttırmak için acaba ne yapabilirim sorusunu mutlaka sormamız gerekiyor. Şu an gayet iyi gözüküyoruz. Gördüğün gibi.
Tidal volümdeki uyumsuzluk da muhtemelen e, laringeal maske airway olmasına bağlı. Endotrakeal tüpte biraz daha bu uyumsuzluğu görmeyiz. Böyle takip edeceğiz. Var mı kafana takılan bir şey?
Yok. Teşekkür ederim.
Rica ederim.